Düşmanları onu yenilmez olarak adlandırıyordu. Timur savaş meydanında dehasını konuşturup en güçlü orduları bile dize getirdi. Peki onun zaferlerinin sırrı neydi? Timur'un en ünlü savaş taktiklerinden biri sahte geri çekilme planıydı. Askerleri savaştaymış gibi davranır, sonra aniden geri çekilirdi. Düşman zafer kazandığını sanıp peşlerine düştüğünde Timur'un asıl ordusu onları çember içine alır ve tamamen yok ederdi. 1402'de Osmanlı ile yaptığı Ankara Savaşı'nda da dehasını konuşturdu. Osmanlı ordusunun su kaynaklarını kesti. Sıcağın etkisiyle Osmanlı askerleri susuzluktan bitap düştü. Son darbeyi vurduğunda Osmanlı'nın en güçlü birlikleri bile direnemedi. Timur'un dahiyane taktikleri onu yenilmez kılan en büyük sırdı. Peki sence en etkili savaş stratejisi neydi? Yorumlara yaz ve tartışmaya katıl. Böyle içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutma.